Okullar 9 Eylül'de açılıyor. 1, 5 ve 9. sınıflarda yeni model uygulanacak. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin diyor ki bu model bize özel bir model. Ne Finlandiya, ne Güney Kore, ne Singapur gibi bu toprakların modeli. Peki nasıl bir model bizi bekliyor yeni eğitim öğretim hayatında? Bu başlığı ve öğrencilerin okula hazırlanma sürecini konuşacağız. Eğitimci Abdulkadir Özbek stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi 2 Eylül'de oryantasyon başlayacak. Anaokulu ve birinci sınıflarda başlayacak değil mi? 2 Eylül itibariyle.
Evet, okullar farklı farklı tarihlerde uygulayabilir ama genel anlamda önümüzdeki hafta itibariyle anaokulu birinci sınıfların, işte 5 ve 9. sınıfların oryantasyon dönemleri başlıyor. Kimisi çarşamba başlatıyor, kimisi perşembe günleri davet ediyor. Hedef de burada çocuklarımızın yeni başlayacağı kademelere, okullara çok daha sağlıklı başlaması, okullarla o ilk kurulan ilişkinin daha sağlıklı kurulması adına eğitimciler hazırlıklarını yaptı. Çocukları bekliyorlar heyecanla.
Peki şimdi eğitimciler hazırlıklarını yaptı ama çocuklar hazırlığını yaptı mı?
Evet.
Veliler hazırlığını yaptı mı? Bu süreci konuşacağız ama yeni bir modelden söz ediliyor.
Evet.
Genelde işte Finlandiya'daki eğitim modeli hep önerilir ve konuşulur. Çok da iyi bir model olduğu da dünyaya bu anlamda empoze edilir ama Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin bu topraklara özgü bir eğitim sisteminden başladı. Yanılmıyorsam 1, 5 ve 9. sınıflarda müfredat değişti değil mi hocam?
Evet. Şimdi Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ismi verilen bir modelle geçtiğimiz aylarda yeni müfredatın lansmanı yapıldı ve bu senede 1. 5. ve 9. sınıflarda uygulanmaya başlanacak. Adım adım bu bütün sınıflara yayılmaya başlayacak. Bu sene yeni kitaplarla, yeni modele uygun hazırlanmış olan kitaplarla eğitim öğretim başlayacak. Burada bakanımızın dile getirdiği şey şu, dünyada birçok farklı model var. Her ülkenin dinamikleri bambaşka, nüfus sayıları farklı, beklentileri farklı. Türkiye'de bu noktada kendine özgü bir model oluşturmak için çalışılıyor.
Nasıl bir modelden söz ediyoruz? Bize özgü model nedir mesela?
Evet, şöyle bu yayınlanan müfredatta yetkin ve erdemli insan yetiştirmek ana hedef olarak belirlenmiş. Çok kısaca erdemli ve yetkin insanlar. Ve çok vurgu yapılan şeylerden bir tanesi bilgi odaklı eğitimden beceri odaklı eğitime geçiş. Bu ne demek? Herkesin eleştirdiği bir sistem var. Biliyorsunuz biz birazcık daha böyle ezbere dayalı bir eğitim modelinden bahsediyoruz yıllardır. Hep bilginin sınandığı, bilgilerin hafızada tutulup tutulmadığını sınandığı bir eğitim modeli daha çok dile getirildi. Şimdi artık dünya bir sayfa değiştiriyor. Dünyada teknoloji gelişiyor, yapay zeka geliyor. Artık insanlar bilgiyi erişimi çok kolay olduğu için o bilgileri becerilere dönüştürüp dönüştürmediği alan bu alanda sorgulanmaya başlıyor. Burada şöyle bir örnek verebilirim size. Bir araştırma yapılmıştı yıllar önce. Orada şu söyleniyordu. Bugün okula başlayan çocukların %65'i bugün var olmayan mesleklerde çalışacak deniyordu. Şimdi o zamanlar geldi. Bu ilkokula başlayan çocuklar, işte benim bu bahsettiğim araştırma 10 yıl önce yapılan bir araştırmaydı. Lise çağına geldiler ve bu yaşananları bir düşünün. Son 10 sene içerisinde yaşadığımız pandemi sonrasında teknolojik gelişmeler, yapay zeka vesaire bambaşka bir dünyaya gidiyor. Bilgi odaklı bir eğitim olsaydı, sadece bilgi vermeye kalktığımız bir durumda çocukların becerilerini geliştirmiyorsak bu değişime ayak uydurmaları söz konusu olmaz. Meslekler değişiyor, birçok şey değişiyor. Bizim o yüzden birazcık daha beceri, zamanlar üstü becerileri kazandırma konusunda dertlenmemiz lazım. Bakanın yaptığı vurgu da birazcık eğitimcilerin yaptığı vurgu da bu yönde yapıldı. Benim de çok bu anlamda olumlu bulduğum bir söylem.
Neden sadece 1, 5 ve 9. sınıflarda mı ağırlıklı olarak değişiyor bu müfredat?
Şöyle, şimdi müfredat değişiklikleri genellikle bu şekilde yapılır. Çünkü mesela YKS, LGS gibi ulusal sınavlar var. Bu çocuklarımız eski müfredata göre eğitim aldılar 1'de, 5'te, 9'da, diğer okudukları sınıfta. Şimdi bütün sınıflarda bir değişim yapılacak olsa, anında bu değişim de uygulamaya sokulacak olsa bütün sistemin çok ciddi olumsuz etkilenmesi söz konusu. O yüzden kademe başlarına yeni başlayan, yani 1, 5, 9 ilkokul, ortaokul, lise kademelerine yeni başladıklarında öğrenciler genellikle yeni müfredatlarla tanışırlar. Adım adım da bir sonraki seneye bunlar yukarı doğru taşınır. Aksi takdirde çok ciddi sıkıntılar yaşanır. O yüzden dünyada da yeni müfredat değişiklikleri genellikle kademeli olarak gerçekleştirilir.
Peki. Kademe. Şimdi eyvah eyvah <laughs> diyelim mi o zaman hocam? Artık son 3 gün gibi bir oryantasyon başlayacak.
Evet. Evet.
5. sınıflar ve 9. sınıflar, 1. sınıflar özellikle ilk defa okulla tanışacaklar. Daha doğrusu anaokuluna giden, kreşe giden öğrencileri ayrı tutalım ama Türkiye geneli okuma yazmayla böyle rakamlarla yeni tanışacaklar. Bir de yeni müfredatın içine girecekler.
Evet.
Yeni müfredat deyince bu sürece hem velileri alıştırmak hem de çocukları alıştırmak gerekiyor. Sizin de söylediğiniz gibi bizler de veliler olarak işte yeni bir sistemle karşılaşacağız herhalde.
Evet.
Nasıl adaptasyon süreci olacak ve son artık hafta ne tavsiye edersiniz velilere ve öğrencilere?
Şöyle, şimdi okula başlayan çocukların gittikleri zaman okulların ilk günlerinde böyle çok fazla ağladıklarına, okula gitmek istemediklerine şahit olabiliyoruz. Bunun altında yatan sebeplere ve çözümlere kısaca değineyim ben. Bir çocuk eğer ailesiyle o evdeki geçirdiği zamanlarda güvenli bağlanmayı oluşturmamışsa sağlıklı bir şekilde, o çocuk okula başladığı zaman ailenin kendisini okula bırakıp gideceğini, geri almayacağını düşünebilir. O yüzden o bakımını veren kişiyle, bazen anne baba ya da anneanne ya da bakıcılar da olabiliyor. Orada sağlıklı bir güvenli bağlanmanın oluşması çok önemli. Güven duygusu en başta tesis edilmesi gereken şeydir çocukta.
Nasıl yapacaklar şimdi? Son haftada mesela bu düzelebilir mi hocam?
Evet.
İmkansız diye bir durum var mı?
İmkansız değil. Tabii ki bunun çok derin böyle yapılması gereken şeyleri var ama çok son kalan günlerde neler yapabilirler aileler bu noktada?
Son 3 gün artık, hatta 5 hafta sonunda sayalım.
Evet. Evet. 5-6 gün içerisinde çocuk okula başlayacak. Geçen geçti. Ben şu anda ne yapabilirim?
Okulda çocuğun karşılaşacağı o ilk günden önce okulu ziyareti çok önemli ailelerin. Mümkünse şimdiden okula gitmesini sağlayıp oradaki oyun parkında oyunlar oynaması, sınıfları gezmesi, oradaki öğretmen ve yöneticilerle imkan varsa şöyle bir kısacık da olsa tanışma yapması daha bildiği bir ortama çocuğun gitmesini sağlayacağı için onu birazcık daha rahatlatacaktır.
Alıştırması.
Ama şöyle düşünün, siz hiç bilmediğiniz bir ortama gidiyorsunuz, yeni insanlarla tanışıyorsunuz, aileniz sizi bir yere bırakıyor ve insan doğal olarak bir tedirginlik yaşayabilir. O yüzden o tanışıklığı son güne bırakmayıp şimdiden bu birkaç gün içerisinde okul ziyaretlerini yapmalarını tavsiye ederim bir. Onun dışında okulda geçireceği o ilk günle alakalı, o ilk zamanlarla alakalı ailenin açık şeffaf bir şekilde o günü anlatması da faydalı olacaktır. Yani o gün biz sabahleyin kalkacağız, seninle kahvaltımızı yapacağız, sonra işte arabamıza bineceğiz, otobüsümüze bineceğiz, okuluna gideceğiz. O gün sen çok güzel şeyler yaşayacaksın, yeni arkadaşların olacak, yeni öğretmenlerle tanışacaksın. Ben seni daha sonra orada bekleyeceğim bir süre, bittiğinde alacağız, tekrar evimize gideceğiz gibi. O güne dair çocuğun kafasındaki kaygıları, soru işaretlerini yok edecek şekilde bir bilgilendirme yapması da çocuğu çok rahatlatacaktır.
Bu ilk yapılması gereken mi hocam?
Evet, yani ilk yapılması gereken şeylerden bir tanesi bu. O güne dair doyurucu, sağlıklı bilgilendirme yapmak çocuğun soru işaretlerini giderecek şekilde onu bilinçlendirmek. Mesela bir yapılabilecek güzel şeylerden bir tanesi çocuğun evde oynadığı oyuncakları var. İşte bazıları böyle sarılarak uyuyorlar vesaire, çocukların böyle oyuncakları oluyor. Onlardan mesela bir tanesini, evet anaokulu birinci sınıf, evet oryantasyonda özellikle anaokulu birinci sınıflardaki kaygı çok daha yüksek oluyor, korkabiliyorlar vesaire.
Bu birinci sınıflar için söylediğiniz herhalde oryantasyon başlayacak çocuk.
Kendilerini birazcık daha rahat hissetmeleri adına evde çok severek oynadıkları bir oyuncağı da yanında götürmeleri birazcık olsun mesela o kaygıyı, korkuyu azaltacak şeylerden bir tanesidir. Somut faydası olan önerilerden bir tanesidir. Bir de benim çok şahit olduğum şeylerden bir tanesi şu. Çocuktaki kaygıdan korkuyoruz, işte çocuk rahat olsun vesaire diyoruz ama anne babadaki kaygı çok bulaşıcıdır.
Hissediyorlar bir de.
Evet, bunu çocuklar çok inanılmaz hissediyorlar. Öncelikle biz yetişkinler olarak kendi korkumuzu, kaygımızı gidermeliyiz. Buna dair birazcık kendimizi rahatlatmalıyız. İşte okuldaki yöneticilerle temas etmek, o gün hakkında bilgi almak çok çok önemli.
Aman hocam, yöneticilerle temas deyince bu geçtiğimiz yıllarda da aslında hem sınıf anneleri hem de velilerin çok fazla öğretmenleri aslında yeni sisteme adapte olalım derken ya da iç içe olalım derken biraz da yanlış da algılandı galiba, değil mi bizde?
Ya şöyle, tabii okullardaki iletişim süreçlerinde yaşanan bir sürü sıkıntılar olabiliyor ama öncesinde bir ziyaret etmesi, bilgi alması, o okulla alakalı birazcık daha farkındalığını artırması çok faydalı olur.
Peki.
Nacizane yani bu kalan çok kısıtlı bir zamanımız var. Bu önerilere uyarlarsa birazcık daha rahat geçireceklerini düşünüyorum.
Peki son bir soru, uzun bir yaz döneminden, eğlenceli bir yaz döneminden artık okula başlayacaklar. Eğlenceden ayrılacak çocuklara ne söylersiniz?
Şöyle, bu süreçte de çocukların özellikle bu kalan günlerde rutinlerini doğru oluşturmak çok önemli. Şimdi yaz döneminde <laughs> eğlenceli vakit geçirirken gece geç saatlere kadar uyanık kalıyorlar. Sabahları da böyle erken kalkmadan geç kalkıyorlar.
Geç kalkıyor.
Bu kalan günlerde okula kaçta başlayacaksa adım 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 o yatma kalkma saatlerini bir düzenlemek gerekiyor.
Saati geri çekmeye, sabahta da
Evet, en temelde bence dikkat edilmesi gereken şey bu uyku rutininin oluşturulmasıdır.
uyku saati.
Aksi takdirde o ilk günler çocuğa bir eziyet olacaktır. Okuldaki şu anda işte bu kitap vesaire, bunlarla alakalı kırtasiye alışverişleri vesaire, bu süreç de yavaş yavaş onu psikolojik olarak hazırlayacaktır. Belki bir faydası da şu olacaktır, tavsiyelerimden bir tanesi de şu olacak. Çocuğumuzun geçtiğimiz yıl yaptığı derslere dair şöyle bir kitapları bir karıştırması, ne görmüştü, yeni dönemde hangi konularla karşılaşacak, bunları da şöyle bir gözden geçirmesi onu psikolojik olarak da okula birazcık daha hazırlıklı hale getirecektir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Eğitimci Abdulkadir Özbek stüdyo konuğumuzdu. Yaklaşık 1,5 milyon çocuktan söz ediyoruz. Eğitim öğretim dönemine başlayacaklar. Güzel bir dönem olması dileğimizde diyelim. Takipte olacağız. Bizler de hem oryantasyon sürecini hem de 9 Eylül takvimi geldiğinde sizlere aktaracağız okullardaki görüntüleri.